Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun yıllardır Müge Anlı'nın ekibinde yer alan Avukat Rahmi Özkan'dan canlı yayında maalesef acı haber geldi. Rahmi Hoca haber sonrası gözyaşlarına hakim olamadı. Müge Anlı yayında her şeyi açıkladı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, videolara yorum atmayı unutmayın. Uzun yıllardır Müge Anlı ile Tatlı Sert programında hukuk danışmanlığı görevini üstlenen 81 yaşındaki ünlü avukat Rahmi Özkan yayına çıkmadan önce acı haberi aldı. Rahmi Hoca bir süredir hastanede tedavi gören ablası maalesef hayatını kaybetti. Rahmi Özkan'ın ablası neden öldü? Canlı yayına çıkmadan önce acı haberi aldıklarını söyleyen Müge Anlı ise az önce aldığımız bir haberde sarsıldık. Hem de bu kez maalesef kendi içimizden. Rahmi Bey az önce stüdyodan gitmek durumunda kaldı. Çünkü ablası Melahat Güney'i kaybettiğini öğrendi. Ben Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine sabırlar diliyorum. Zor şeyler, biz de sarsıldık tabii ki. Bir süredir hastanede tedavi görüyordu dedi. Bizler de sevilen hocamız Rahmi Özkan'a ve ailesine sabırlar diliyoruz.